Şimdi balonlarla dolu bir oda düşünün. Ancak burası bir oyun odası değil. İçinde hem çocuklar hem de yetişkinler var. Balonlarla dolu oda terapinin yeni yöntemi.
Özgür olarak oynayacaklar, coşacaklar, balon patlatacaklar.
Okulda başarı için çocuklar, stresi yenmek için yetişkinler balonlarla dolu bir odaya giriyor, gönüllerince oynuyorlar. Amerikalı terapistler tarafından geliştirilen balon uygulamasında büyükler de çocuklar da sorunlarını eğlenerek çözüyor. Muhammed ve Erdem yaz tatilinde çocukların en sevdiği şeyi balonlarla dolu bir odada onlarla oynuyorlar, gönüllerince patlatıyorlar. Peki onların amacı ne? Gel gel gel. <laughs> Ne hissediyorsun?
Şu an mutluyum.
Muhammed'in derslerindeki başarısını arttırmak, Erdem'in de spordaki başarısını arttırmak amaçlı bugün buradayız.
yedi yüzden fazla balonun bulunduğu bir odada oynuyor çocuklar. Ama bu bir terapi yöntemi. Sadece onlar için değil, evli çiftler de geliyor, şirket yöneticileri de.
Öncelikle rahatlıyorsunuz. Çünkü kişinin kafası rahatsa e, iyi çocuk yetiştiriyor. Kafası rahatsa iş hayatında başarısı artıyor.
Evlilik ve iletişim danışmanı İnci Yeşilyurt, New York'ta geliştirilen balonla terapinin özellikle çocuklar üzerinde çok etkili olduğunu gördü. Nasıl hissediyorsun?
Çok iyiyim, çok mutlu oldum ya.
Okul hayatındaki başarının artması yolunda da çocuklarımızın da kafalarının rahat olması gerekiyor.
Yetişkinler içinse uygulama farklı.
Patlatmamak için elimden geleni yaparak oynamayı deneyeceğim.
Engelleri nasıl aşabileceklerini, e, aşma yolunda neler yapabileceklerini beş N balon uygulamasıyla gösteriyoruz.
Terapiye katılanlar balonlarla oynadıktan sonra seçim yapıyor. Seçilen her balonun da bir anlamı var.
Kimisi birlidir, kimisi ikili, kimisi dörtlü. Demek ki aynı anda birkaç şey düşünüyorsun. Bu hayatta en çok neye ihtiyacın varsa yaz bana. Seni en çok kızdıran kişiyi yaz. Ya balonunu hediye ediyoruz uygulamaya göre veya patlatıyoruz.